İçerisinde 0,8 mol helyum gazı bulunan erlen şekil 1'deki gibi eksi 33 dereceye kadar soğutularak basıncı ölçülüyor. Burada buz var eksi 33 derecede şekil 1'de. Buzlu kap şekil 2'deki gibi yavaş yavaş ısıtılarak yapılan işlemler sonucunda alınan ölçümler aşağıdaki tabloda veriliyor. Eksi 33 derecede 0,8 mol gaz var. Basınç 720. Sonra sıcaklık arttırılmış ama mol sayısı düşürülmüş. Basınç P olarak ölçülmüş. Sıcaklık arttırılmış. Mol sayısı N. Basınç 2700 olmuş bu durumda. Peki buradaki bağımlı değişken, bağımsız değişken, sabit değişken. Bağımlı değişken nedir? Bakın basınç. Basınç değişiyor. Basınç sıcaklığın değişimiyle birlikte ki mol sayısının da değişimiyle birlikte bunlara bağlı olarak basınç değişiyor. Bağımlı olan değişken o zaman kimdir? Basınçtır. Bağımsız değişken ise sıcaklıktır. Sıcaklığı direkt biz değiştiriyoruz. Herhangi bir etkiyle değiştirmiyor. Biz değiştirdiğimiz için sıcaklık burada bağımsızdır. Yine mol sayısı da madde miktarını da burada biz değiştirmişiz. Mol sayısı da yine bağımsızdır. Mol sayısı. Peki sabit değişken, sabit değişken ise bu kabın hacmi değişmediği için sabit değişken de burada hacimdir. Peki ikinci soru P değerini hesaplayınız diyor. Peki şunu bilmemiz gerekiyor. İkinci soruyu burada çözelim. Gazlar için PVNRT formülünü bilmemiz gerekiyor. Burada sabit olan hacimdir ve R değeridir. Basınç, mol sayısı ve sıcaklıkta değişiklikler var. Ve birinci ve ikinci durumu kıyaslayacak olursak birinci durum için bir PVNRT yazalım. İkinci durum için bir PVNRT yazalım. Bunları birbirine oranlayalım. Oranladığımız zaman R zaten sabit, hacimler de eşit olduğu için bunlar gitti. Peki ilk durum 1 ve 2'yi karşılaştırarak bunu bulabiliriz. İlk durumda sıcaklık eksi 33 derece, ancak burada Kelvin cinsine çevirmemiz gerekiyor. Ve Celsius'tan Kelvin'e geçmek için 273 ilave edilir. Derece 273 ilave edilerek Kelvin bulunur. Eksi 33'e 273 ilave edersek burada Kelvin cinsinden sıcaklık 240 Kelvin olur. 240, 33 daha 273. Peki 27'ye 273 ilave edersek 300, 87'ye ilave edersek 350, 360. Peki buna göre 1 ve 2. Birinci durumdaki basınç neydi? 720 mm civa. 720 bölü ikinci durumda basınç P. Bunu arıyoruz. İlk durumda mol sayısı 0,8. Sıcaklık 240. 240 Kelvin. İkinci durumdaki mol sayısı 0,4. İkinci durumdaki sıcaklık 300.
Peki burada 1'e 2 oran var. Burada şu sıfırları atalım. Peki burayı 3'e bölersek 8, 3'e bölersek 10. Peki başka bir sadeleştirme. Şöyle içler dışlar çarpımı yapalım. 720 ile 10'u çarptım. 7200 eşittir. 2 çarpı 8 16 çarpı P. Buradan P eşittir 7200 bölü 16. 16'nın 2 katı 32. Onun da 2 katı 64 ya da 72'yi 16'ya bölelim direkt olarak. 72 ya da 7200'ü direkt 16'ya bölelim. Kaç gelirse 7200 bölü 16. Burada 5 kat olmaz. 4 katı denersek 4 çarpı 16 64. 12'den 4 çıktı 8. 80'de 16 5 kere. 5 kere 16 80. Bir sıfır da buraya geldi. 450. Demek ki basınç 450 birimde milimetre civa. Peki ikinci sorunun cevabı yani P değeri 450 milimetre civa. N değerini hesaplayınız. Aynı şekilde bu bağıntıyı yazacağız. Üçüncüsü içinde. Burada da mesela neleri oranlayalım? P mesela burada da 1 ile 3'ü oranlayabiliriz. 1 ve 3. 1 ve 3. O zaman şöyle diyelim. P1 V1 bölü P3 V3 eşittir N1R T1 bölü N3R T3. Ne sabit? Zaten hacimler sabit. Hacimler birbirini götürdü. R de zaten sabit gitti. İlk durumdaki basınç zaten şurada yazdığımız üzere de 720 idi. 720. Buradaki basınç ise 2700. Onu da yazalım. 2700. Mol sayısı burada 0,8. Sıcaklık 240. Burada mol sayısını arıyoruz N. Sıcaklık 360. Peki 120'ye böldüm 2. 120'ye böldüm 3. Sıfırlar şöyle gitsin. Peki 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 90. 72 bölü 90 eşittir. 0,8 ile 2'yi çarptım. 1,6 bölü n. Şurayı 9'a bölelim. 9 kere 8 72. 90'da 9'a bölersek 10. O zaman 8 çarpı n eşittir. 1,6'yı 10 ile çarptım. 16. N değeri buradan 2 olarak gelir. Üçüncü sorunun cevabı da 2 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 2 molmüş. Burada üçüncü durumdaki mol sayısı. Deneylerdeki PV bölü NT değerlerini bularak karşılaştırınız ve sonucu yorumlayınız diyor. Peki PV eşittir nRT değil mi? PV bölü NT oranı dediği zaten R'yi yalnız bırakırsak PV bölü NT gelmiyor mu? R zaten sabit. Dolayısıyla üçünde de PV bölü NT oranı sabit ve R gelecek. Peki.
Yapalım. Birincideki P değeri kaçtı? 720 çarpı V değerini bilmiyoruz. 720 çarpı V diyelim. Ya da burada hacmini vermiş mi? 720 çarpı V diyelim direkt. V bölü mol sayısı 0,8 çarpı sıcaklıkta 240. Peki ikincideki basınç değeri P değeri 450 çarpı V bölü mol sayısı 0,4 çarpı 300. Peki burada basınç 2700, hacim yine V bölü N sayısını 2 bulmuştuk. 2 çarpı 360. Bu 3 değer de birbirine eşit gelmeli. Bakalım sadeleştirme işlemlerini yapalım. Sıfırlar gitti. 24'ü 8'e böldüm 3. 72'yi 8'e böldüm 9. 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 3. 3 bölü 0,8 geliyor. Böyle dursun. Peki burada ya da şöyle yapalım. 3 bölü 0,8'de şöyle yapalım. 3 bölü 0,8 neye eşit? 30 bölü 8. Her iki tarafı 2'ye bölersek 15 bölü 4. 15'i de 4'e bölersek 3 kere 4 12, 30'da 4 7, 3,75 gelir. Yani bu oran 3,75 geldi. Buraya bakalım. 150'ye böldüm 2, 150'ye böldüm 3, 3 bölü 0,8. Bu da 3 bölü 0,8 geldiği için bu da 3,75 gelecek. Burada şöyle sıfırlar gitsin. 9'a böldüm 4, 9'a böldüm 30. Peki 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 15. 15 bölü 4 zaten yine 3,75. Yani bunlar birbirine eşit geldi. Yukarıdaki etkinlikte gaz örneklerinin ideale yakınlıklarını karşılaştırıp bunun gerekçesini yazınız. Öncelikle şunu hatırlayalım. Gerçek bir gaz, gerçek gazlar yüksek sıcaklık, düşük basınç, molekülün polar apolar olması durumunda apolar oldukça, polara göre apolar oldukça çünkü tanecikler arası çekim kuvveti daha az. Apolar mol kütlesi düşük olduğunda gitgide ideale yaklaşır. Yani gerçek bir gazın sıcaklığı ne kadar yüksek, basıncı ne kadar düşük, apolarsa ve molekül kütlesi ne kadar düşükse o kadar ideale yakındır diyebiliriz. Buna göre yorumlayalım. N2 gazı, N2 gazı aynı gaz, basınçlar aynı, sıcaklıklar farklı. Sıcaklıkta yüksek sıcaklıkta olan daha ideale yakındır. 50 derece sıfıra göre daha yüksek. O zaman ikinci gaz örneği 1'e göre daha ideale yakındır. Gerekçesi burada. 2, şu 1'i şöyle yapalım. Gerekçesi de yüksek sıcaklık diyebiliriz. Yüksek sıcaklık.
Peki İkincisinde 0 derece sıcaklık, 0 derece sıcaklık ve aynı gaz var. Burada basınçlar farklı. Basınçta da düşük basınca bakıyoruz. 1 atm daha düşük 3 atm'ye göre. O zaman birinci gaz ideale daha yakın ikinci gaza göre. Burada da düşük basınçtan kaynaklı. Düşük basınç. Peki üçüncüsünde 25 derece 1 atm, 25 derece 1 atm. Sıcak ve basınç aynı. Burada NH3 gazı var. Burada CH4 gazı var. NH3 gazı polar bir gazdır. Polar bir maddedir. CH4 ise apolar bir maddedir. NH3'ün moleküler yapısına baktığımız zaman merkez atomda ortaklanmamış elektronlar vardır. Bu yüzden kutuplu yani polardır. CH4'ün yapısında ise simetrik bir yapıya sahip olduğu için molekül apolar diyebiliriz. Dolayısıyla kim daha ideale yakın? Apolar olan, yani CH4 burada daha ideale yakın. Burada ikinci gaz 1'e göre daha yakın. Polarlık, apolarlık gerekçesi polarlık. 25 derece 1 atm, 25 derece 1 atm, ikisi de helyum, ikisi de soy gaz, biri helyum, biri argon, yani ikisi de apolar. Burada mol kütlesine bakacağız. Helyumun mol kütlesi 4, 1 molü 4 gram. Argonun 1 molü 40 gram olarak verilmiş. Mol kütlesi düşük olan helyum daha ideale yakın. Burada 1, 2'ye göre daha yakın. Burada da gerekçe mol kütlesi diyebiliriz. İdeal bir gaza ait bazı değerler aşağıdaki tablolarda verilmiştir. Buna göre birinci soru. Tablo 2'de V bölü T oranını bulunuz. Tablo 2'de V bölü T oranına bakacak olursak V bölü T oranı eşittir. Burada V herhangi birini alabiliriz. Örneğin V'yi 250 ml olan aldığımızda sıcaklığı da 150 Kelvin olarak alacağız. Sıcaklık örneğin 2 katına çıkınca hacim de 2 katına çıkıyor. Yani V bölü T oranı sabit. Bu oranda 250'nin 150'ye oranıdır. 250 bölü 150. Burada sadeleştirme yapacak olursak mesela 50'ye bölelim 3, 50'ye böldüm 5. Dolayısıyla cevap burada 5 bölü 3 diyebiliriz. İdeal bir gaza ait bazı değerler aşağıdaki tablolarda verilmiştir. Buna göre ikinci soru. Tablo 1'deki değerleri PV grafiğini çiziniz. Tablo 1'deki değerlere göre basınç 1, 2 ve 4 olarak verilmiş. Uygun bir şekilde örneğin şurayı 1 atm, şurayı 2 atm, şurayı da 4 atm olarak seçelim. Mesela şurası da 3 atm olsun. Peki karşısındaki hacim 600, 300 ve 150. Şöyle olsun. Örneğin şurası 150 olsun. Burası 300 olsun. Burası da şöyle 600 olsun. Hatta şu arası da 450'ye karşılık gelsin. Peki basınç 1 atmosferken hacim 600 litreymiş. Şöyle V yanına da litre yazalım, birimini ifade etsin. Basıncın yanına da ATM yazalım. Peki basınç 1 iken Basınç 1 iken şöyle nokta noktayla gidelim. Hacim 600'müş. Yani tam şurada birleşir. Basınç 2 iken hacim 300. Burada kesişir. Basınç 4 iken hacim 150. O da burada kesişir. Bu üç nokta şöyle birleştirilir. Şöyle doğrusal olarak birleştirilmez. Yani bu grafiği şöyle çizemeyiz. Şöyle bir doğru parçası alalım. Şöyle. Şuradan bir doğru alalım. Evet. Şöyle çizemeyiz. Çünkü bu buradan tam olarak geçmez. Mesela şöyle çizmek istesek bu da geçmez. Veya böyle çizmek istesek bu da geçmez. Buradaki grafik şu şekilde çizilir. Şu şekilde çizilir. Parabolik bir şekilde, doğrusal olmayan bir şekilde. Tabii tam daha böyle çizdiğimi düşünün. Bu şekilde çizilir. İdeal bir gaza ait bazı değerler aşağıdaki tablolarda verilmiştir. Buna göre 3. soru. Tablo 2'de sıcaklığın birimini tahmin ederek gerekçesini yazınız. Tablo 2'ye baktığımız zaman hacim 2 katına çıktığında sıcaklık da 2 katına çıkıyor. Örneğin hacim 4 katına çıktığında sıcaklık da 4 katına çıkıyor. Hacim burada artarken sıcaklık doğru orantılı bir şekilde değişiyor. Bu durum sıcaklığın Kelvin cinsinde olduğunda geçerlidir. Kelvin cinsinden sıcaklıkla hacim doğru orantılıdır. Dolayısıyla buradan hareketle sıcaklık biriminin Kelvin olduğunu söyleyebiliriz. Kelvin cinsinden sıcaklık. Nedeni de örneğin burada hacim 2 katına çıkarken sıcaklık da 2 katına çıkıyor. Hacim 4 katına çıkarken sıcaklık da 4 katına çıktığından kaynaklı diyebiliriz. İdeal bir gaza ait bazı değerler aşağıdaki tablolarda verilmiştir. Buna göre 4. soru. Tablo 2'deki değerlerle aşağıdaki hacim sıcaklık grafiklerini çiziniz. Tablo 2'deki değerlere göre hacme karşı sıcaklık, bu da hacme karşı sıcaklık. İkinci grafikte sıfırın altında olduğu için ikinci grafikte sıcaklığı Celsius cinsinden almamız gerekir. Birinci grafikte ise sıfırdan başladığı için Kelvin cinsinden almamız gerekir. Biz sıcaklığın zaten Kelvin cinsinden olduğunu bulmuştuk. Aynı zamanda Celsius cinsinden de kaç dereceye karşılık geliyor bulalım. Bunun için Kelvin cinsinden sıcaklıktan 273 çıkartırız. 150'den 273 çıkartılırsa eksi 123 olur. Burası eksi 123. 300'den 273 çıkartılırsa bu durumda da artı 27 olur. 600'den 273 çıkartılırsa bu durumda da 327 olacaktır. Önce ilk grafiği çizelim. İlk grafikte hacim mililitre cinsinden mililitre 250, 500, 1000 değerleri var. Örneğin şurası 250 olsun, şurası 500 olsun, şurası da şöyle 1000 olsun orantılı bir şekilde. Şurada 750'yi temsil etsin. Sıcaklıkta şurası 150 Kelvin, burası 300 Kelvin, Burası da şöyle 600 Kelvin temsil etsin. Şimdi birleştirelim. 250 iken hacim, sıcaklık 150. Şöyle nokta nokta gelip noktaları burada şurada kesişiyor. Burada birleştirelim. 500'de 300 yaklaşık olarak şurada kesişiyor. 1000 olunca da 600, bu da burada kesişiyor. Birleştirecek olursak bu grafiği, bu noktaları birleştirecek olursak şöyle bir grafik çizebiliriz. Peki aynı şekilde hacmi yine 250, 500 ve 1000 şeklinde çizelim. Peki sıcaklığı eksi 123 derece. Örneğin şurası eksi 123 olsun. Biraz daha küçük yazayım. Biraz daha okunaklı yazayım. Peki. Burası eksi 123. Burası da en düşük sıcaklık değeri olan eksi 273 olsun. Peki 27 derecede yaklaşık olarak şuralarda bir yer olsun 27. Orantılı bir şekilde çizmiyorum şu an. 327'de şuralarda bir yer olsun. Şimdi noktaları birleştirelim. Hacim 250 iken sıcaklık eksi 123, yani şuralarda bir yerde birleşir. Hacim 500 iken sıcaklık 27 derece. Şuralarda bir yerde birleşir. Hacim 1000 iken sıcaklık 327 derece. O da şuralarda bir yerde birleşir. Grafiği de çizecek olursak şöyle başlatalım şuradan. Tam üstünden geçmedi. O zaman birazcık daha grafiği düzeltiriz. Şöyle bir şekilde geçsin. Şuralarda bir yerde olsun. Şöyle olsun. Şuralarda nokta nokta şeklinde çiziyoruz. Şurayı silelim. Şurayı. Bu değerleri tam grafiğin olacak, üzerinde olacak şekilde tekrardan yapalım. Peki bu 327 aslında kalabilir. Bu 327'nin tam noktası burası olsun. Buna karşılık gelen hacim değeri de burada 1000 olarak, 1000 mililitre olarak grafiği bu şekilde çizebiliriz. İdeal bir gaza ait bazı değerler aşağıdaki tablolarda verilmiştir. Buna göre 5. soru. Tablo 1 ve tablo 2'deki kontrol değişkenlerini belirtiniz. Kontrol değişkeni demek sabit olan, değişmeyen değerdir. Tablo 1'de önce bunu bulalım. Tablo 1 için. Burada basınç değişiyor. Basınç artıyor. Buna bağlı olarak hacim ise azalıyor. Basınç ve hacim burada değişiyor. Biri bağımlı, biri bağımsız değişken. Ancak sıcaklık ve mol sayısında herhangi bir değişiklik yok. O zaman sıcaklık parantez içerisinde T ve mol sayısı N kontrol değişkenidir. Tablo 2'de hacim burada artarken sıcaklık da artıyor ya da sıcaklık arttığı için hacim artıyor. Peki basınç ve burada mol sayısı kontrol değişkeni. O zaman basınç P aynı zamanda mol sayısı için de N yazabiliriz.